Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. otuz altıncı bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda da otuz beş bin kupadan otuz altı bin kupaya kasıyoruz. Vallahi arkadaşlar her videolara verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Videonun daha en başındayken söylemek istiyorum. Hype puanlarınızı lütfen elinizde varsa ücretsiz bir şekilde gönderebilirsiniz. Yeniden çok teşekkür ederim. Bir önceki videoda da arkadaşlar sadece yedi yüz kupaya karakter kasarak, yani beş yüz kupadan yedi yüz kupaya toplamda otuz beş bin kupaya ulaşmıştık. Vallahi çok da güzel duruyor otuz beş bin kupa. Bu videoda da otuz altı bin kupaya kasıyoruz. Yeniden beş yüz kupadan yedi yüz kupaya karakter kasaraktan. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yirmi dokuz kişiyle iki milyon iki yüz elli bin kupalık bir kulübe sahibiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerin emeğiyle oluyor bunlar. Ve Türkiye sıralamasında da arkadaşlar ilk iki yüz elli beşteyiz. Bir kişi daha gelse zaten yüksek ihtimalle ilk iki yüze gireriz. Vallahi arkadaşlar bu sefer girişi çok uzun tutmayacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Lafı daha da fazla uzatmadan Lola Savaşçısını beş yüz kupadan yedi yüz kupaya kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Lola Savaşçısını altı yüz doksan üç kupaya kadar getirdim. yedi yüz kupa Lola için son maç ve toplamda da otuz beş bin iki yüz kupa oluyoruz. Arkadaşlar map de çifte bela. Bu map'te var ya deli kupa kasılır bu arada. Hani en güzel maplerden bir tanesi diyebilirim. Kaya Savaşı falan bu map. Bu arada şu Bibi var ya bizi yer. Yani böyle yakın menzil olduğuna falan aldanmayın arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere zaten bir vuruşta bizi öldürüyor yani. Deli dehşet hasar veriyor. Yani kendini kestirmeye mi çalışıyor, ben onu anlamadım. Şu anda bir Edgar geliyor abi, çok sıkıntı bir maç. Yani yükümüz az, bir üç yükümüz falan olsaydı daha iyi olabilirdi ama görmüş olduğunuz üzere son anda vallahi kurtulduk. Edgar bir tane değdirseydi zaten yok olmuştuk şu an. Aşağıda da bir Surge var arkadaşlar. Olabildiğince insanlarla uğraşacağım. Çünkü uğraşmayınca kimse birbirini kesmiyor arkadaşlar. Ki buradan bir ihtimal diyerekten vallahi kesiyorduk. O da bizi kesiyordu. Çok dikkatli oynamamız gerekiyor. altı bin kişilik bir aileye adım adım daha hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada şu Surge'ün artık ölmesi gerekiyor ve tertemiz bir şekilde kestik Surge'ü. İnternetimiz gidiyor şu an. Vallahi internetten sıkıntı yaşıyoruz. Ve maçta iki tane B B var. Ve arkadaşlar var ya internet yüzüne öldük gerçekten. Kaçamadık yani adamdan. Yapacak hiçbir şey yok. Lola Savaşçısı'nda yedi yüz üç kupaya kadar çıkarttık ve toplam kupamızda arkadaşlar tam tamına otuz beş bin iki yüz görmüş olduğunuz üzere. Ve buradan da Lola ile elli maç kazan bir star hediyesi ödülünü açıyoruz ve Ender verdi her zamanki gibi. Şimdi de arkadaşlar Mandy Savaşçısı'nı beş yüz iki kupadan yedi yüz kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar şu anda Mandy Savaşçısı'nı altı yüz doksan sekiz kupaya getirdim ve toplam kupamız otuz beş bin üç yüz doksan altı. Bu arada arkadaşlar ortalama izlenme süremiz düştü. Yani bunun düşmesinin sebebini bilmiyorum. Yani videonun bir yerinde illaki yanlış yapıyorumdur. Bu hatam nedir veya şu an siz mesela izlerken bir yerde canınız mı sıkılıyor veya izlemesi sanki bir iş gibi mi geliyor? Tabii ki öyle yerler illaki vardır arkadaşlar. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim gerçekten. Ya bana büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Bu arada şuradaki karakteri de kesersek çok temiz olur ve tertemiz bir şekilde kestik. İlk beşe de girdik. Son bir kişinin elenmesine ihtiyacımız var bu Mandy Savaşçısı'nda yedi yüz kupa olmasına. Vallahi arkadaşlar her geçen gün daha çok hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz. Çünkü emek veriyoruz. Emek verilen her şeyde yemek olur arkadaşlar.
Artık birisi ölsün de biz de şunu bitirelim gerçekten, şaka gibi. Bayağı uzadı gereksiz. Şunu aslında iki vursak gidiyormuş da. Neyse artık biz de artık aşağıya doğru oynamaya başlayalım. Çünkü Amber'ın bize saldıracağı yok. Hayırsız Amber. Şu ulti atabilir diye çok korkuyorum. Aşağıya bir ulti gönderelim arkadaşlar. Ve kimseye değmedi. Çok gereksiz bir ulti gönderdik. Aa, adam bir ulti attı var ya, bizi paramparça etti gerçekten. Çok hatalı oynadık. Neden böyle oynadık bilmiyorum. Bilinçsiz bir oynamış oynayış tarzı sergiledim şu anda. Ama sonuç olarak yedi yüz beş kupaya çıkarttık arkadaşlar ve toplam kupamız otuz beş bin dört yüz küsürlere çıktı. Tek seferde iki yüz üç kupada Mendy'ye kastım ve elli tane maç kazan ve star hediyesi ödülünü açıyoruz bundan da. Bakalım bundan ne verecek. Bundan da ender attı, yeter artık. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yüz yirmi bir çekerim var. Bunu da buradan maxlıyorum ve maksimum seviyeye getirdik gerçekten, artık şaka açabileceğiz. Hatta buradan bir enerji patlaması daha açacağım arkadaşlar ve belki bu videoda bir tane arkadaşlar şaka kutusu açabiliriz. Bir önceki videoda arkadaşlar burada bir R T savaşçısı vardı, alamamıştım. Gerçekten çok üzüldüm. Onu kaçırdık, inşallah Chester'ı kaçırmayız. Hatta şurada görmüş olduğunuz üzere Daily Offer teklifine gitmesine otuz beş dakika kalmış. Hemen bunu satın alalım hızlı bir şekilde. Ve arkadaşlar Supercell Store'da ücretsiz bir şekilde bir oyuncu simgesi var. Onu da sizler de alabilirsiniz. Buradan tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere Daily Offer'dan almış olduğumuz elmaslarımız da geldi. İlk öncelikle yüksek ihtimalle pin verir. Yani Spike'ın poposu falan var burada görmüş olduğunuz üzere. Ücretsiz, bunu da sizler de alabilirsiniz. Ve şu anda arkadaşlar elmaslarımız gelmesi gerekiyor. yüz altmış elmasımız ve on altı elmasımız gelmiş oldu ve toplamda da yüz seksen dokuz elmasımız var. Buradaki aşağıdaki elmasları da toplayalım arkadaşlar çok hızlı bir şekilde. on elmas buradan aldık. Bakalım başka elmasımız var mı? on elmas da buradan aldık arkadaşlar. Vallahi mecburen bir seksen taş daha çekmemiz lazım. Onu da video sonunda hallederiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herhangi bir karakteri tekrardan yedi yüz kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar şu anda Spike Savaşçısını altı yüz doksan bir kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız da otuz beş bin altı yüz kupaya çok yaklaştık son maç. Vallahi arkadaşlar var ya, bu videoda bence çok güzel bir şekilde ilerliyoruz ama videonun bence kısa olduğunu düşünüyorum bunun. Yani şu an altı yüz kupayı geride bıraktık olmamıza, yani altı yüz kupayı geride bırakmış olmamıza rağmen bu arada piksel piksel oynuyoruz. İnternet de çökecek birazdan. Yüksek ihtimalle sekizinci altıncı dakikalarda falanızdır diye düşünüyorum. Çünkü bu videoda çok fazla maç koymadım. Bakalım bu video nasıl izlenecek? Yani aklımda o var şu anda. Zaten otuz altıncı bölümdeyiz. Şaka maka bir yana dört bölüm sonra kırk bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Hani yüzde kırklık tamamlamış olacağız. Artık şu internet düzelse de başkalarına rush atabilsem. Yani şimdi başkasına rush atacağım arkadaşlar. İnternetten dolayı öleceğiz. Ondan sonra sinirleneceğim. O yüzden yani sakin oynamaya çalışıyorum. Saklanma gibi bir gerçekten bir amacım yok yani. Baksanıza bu ne be? Yani düzelmiyor da. Yarım saattir bununla mücadele ediyorum arkadaşlar. Burada da bir Frank varmış. Biraz elimizden geldiğince şey yapalım da. Vallahi çok sı- abi nasıl ya? Şimdi küfürü basacağım artık. Var ya, en pahalı interneti Avrupa ülkesinde biz kullanıyoruz arkadaşlar. En kötü interneti de biz kullanıyoruz. Gerçekten Rezillik ya gerçekten, bu ne böyle be? Şu anda ölürsem var ya yine kafayı gerçekten yerim bu arada. Daha demin zaten nasıl öldüm anlayamadım ya. Yazıklar olsun, yemin ederim yazıklar olsun ya. Haram zıkkım zehir olsun ya. Ya yine bak şu an var ya oyundan atarsa iki yüz kupayı tek seferde almam lazım. Yani haram para gerçekten ya. Şimdi kasmıyor kasmıyor bir anda var ya bir duracak oyun. Şunu da artık bir keselim var ya, bayağı bir ayar oldum şuna da. Yukarıdan da bir Dynamike geliyor. altı yüklü ultisi var var ya, kafamıza bir ulti basacak şimdi o da. Yani her şey söyleniyormuşuz gibi geliyor ama aslında arkadaşlar söylemiyoruz. Hakkımız yani bu bizim. Kanıtlanmış bir şey bu arada. Hem en pahalıyı biz kullanıyoruz hem de en kötü interneti de biz kullanıyoruz. Yani gerçekten ülkenin var ya çivisi çıktı, çivisi. Yani kaçıyorum normalde var ya, internetten dolayı hasar alıyorum. Daha deminki maç ölmemem gerekiyordu gerçekten. Bu maçta birinci olmam lazım derken bu arada karşımıza Bull kaldı. İnşallah birinci oluruz. Çünkü şu anda bu şekilde ölürsek altı yüz doksan dokuz kupada kalacağız arkadaşlar. O yüzden yani benim derdim o bir de. Ya ben de var ya otomatiğin de iyice cıvkını çıkarttım. İnternet kasmasa biz bunu rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum derken var ya şakasın gerçekten. altı yüz doksan dokuzda kaldık. Arkadaşlar bir önceki videoda yani otuz beşinci bölümde sadece otuz beş bin kupa olduğum şekilde bir kapak fotoğrafı tasarlamıştım. Yani sizce o tarz kapak fotoğrafları mı iyi yoksa eskiden kullanmış olduğumuz kapak fotoğrafları mı iyi yoksa biraz daha güncelleştirmiş olduğumuz kapak fotoğrafları mı iyi? Bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Yani ona göre, çünkü yani sizin isteklerinize göre tasarlıyorum her şeyi. Ve arkadaşlar video girişlerimize bir farklılık olsun falan istiyorum ama Allah hiçbir farklılık yok. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Bu arada arkadaşlar yakında bir vlog kanalı açabilirim. Vallahi şansımıza son anda kurtulduk. O aşağıdaki Dynamite'le uğraşmazsam var ya içimde kalır gerçekten. Pusucu var ya, pusucu velet ya. Kardeşim sen öleceksin, boşuna oynuyorsun. Yüksek ihtimalle artı bir verse bile oluyor ama İnşallah artı bir verir yani şu oyunda. Vallahi arkadaşlar şu anda üç kişi yani üç arkadaş toplandık, oturduk, konuştuk. Belki arkadaşlar bir vlog kanalı açabiliriz. Kafaları belki biliyorsunuzdur, kafalar gibi. Var ya şunu kesersem içim rahat edecek. Ben onu kestim, o da beni kesti. Allah'ım sabır ver. Ve dördüncü olmuşuz çok şükür vallahi ona bırakmadık dördüncülüğü hiç yoktan. Ve yedi yüz beş kupada arkadaşlar Spike savaşçısını yaptık. Tek seferde şu anda tekrardan iki yüz küsür kupa kazandık. Ve görmüş olduğunuz üzere yüz doksan üç kupada geldi ve toplam kupamızda yaklaşık otuz beş bin altı yüz. Ve buradan da elli maç kazan bir star hediyesi. Bakalım bundan ne verecek? Süper Ender attı. Artık var ya yani oyun güzel bir şey ver gerçekten. Ne kadar cimrisin. Şimdi de arkadaşlar başka bir karakteri beş yüz kupadan yedi yüz kupaya kasalım. Evet arkadaşlar şu anda Pam Savaşçısı'nda altı yüz doksan kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız otuz beş bin yedi yüz seksen altı. Şu an ilk ikiye girmemiz gerekiyor arkadaşlar yedi yüz kupa Pam için. Vallahi yavaştan da videonun sonuna geliyoruz. Vallahi bu video galiba biraz kısa olacak ama ben halledeceğim yani şu ana kadar kısaydı gibi Düşüncem var yani şu an aklımda. Vallahi arkadaşlar internet kasmadan şu maçı da sağ salim ikinci bir şekilde bitiririz. Dememize kalmadı zaten, oyun başlar başlamaz İnternet kasıyor. Vallahi dört yüklü bir Brock var aşağıda. Brock bize kilitlenirse sıkıntı, üç vuruşa götürür bizi Brock. Ve şu internet sıkıntısını bir türlü gideremedim. Zaten şu maçtan sonra telefonu bir aç kapa yapacağım. Vallahi bizim şu anki şansımız arkadaşlar, bulunduğumuz bölgede hiç kimse yok ve buranın korumasını yaptığımız sürece ilk ikiye girebileceğimizi düşünüyorum derken Spike falan gelmiş. Görmedim. Başka bir yere odaklanmıştım. Vallahi hemen şuradan yukarıya kaçalım ama artık şu internet izin verirse kaçacağım. Vallahi şuradan da Brock geliyor arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntıdayız şu anda. Alabilirsem şu Brock'u alacağım. Alamazsam bile bayağı bir sıkıştıracağım. Shelly kessin bari. Gerçekten çok sıkıntı şu an. Şu internet yüzüne var ya, kafayı yemek üzereyim. İnşallah Spike burada yoktur diyerekten giriyorum ama Spike da buradaymış. Şerefsiz Spike hiç kendini de göstermiyor. Yani inşallah var ya şu maç ilk ikiye girerim. üç telefon aç kapı yaparım var ya arkadaşlar, delireceğim ya. Bu nasıl bir internet ya? Bedavadan da şu anda iki yük kazandık. Toplam üç yükümüz var. Şu an iyi bir konumdayız gibi görünüyor ama bir varmış valla şaka gibi. Ve şansa bala var ya, son anda ultimiz oldu gerçekten. Bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir Mo savaşçısı var. Yukarıda bir B savaşçısı var. Mo'ya şuradan da Mo savaşçısını çok güzel bir şekilde kestik. Yüksek ihtimalle şu an var ya, var ya çok sıkıntı gerçekten. Vallahi arkadaşlar üçüncü olduk ya. Şu anda görmüş olduğunuz üzere altı yüz doksan dokuzda takılı kaldı var ya, kafayı yiyeceğim. En sevmediğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar şu internettir. Gerçekten şu internet takıldığı zaman oyundan nefret ediyorum. Yani baksana da şuna, şaka gibi. Vallahi billahi var ya arkadaşlar, şu an başka bir cihazım olsa şu an yumruklamıştım bu elimdeki cihazı. En iyisi saklanalım, zaten altıncı bile olsak artı biri verir diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ilk dörde girdik ve tertemiz bir şekilde Pem'i de bitirdik ama vallahi biz de bittik. Tek seferde Pem savaşçısına da iki yüz sekiz kupa kasmış olduk arkadaşlar. Ve toplamda otuz beş bin sekiz yüz dört kupaya kadar da geldik. Şimdi arkadaşlar Colette Savaşçısını altı yüz iki kupadan yedi yüz kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Colette Savaşçısını da altı yüz doksan yedi kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız otuz beş bin dokuz yüz arkadaşlar ve bu maçla beraber Colette de yedi yüz kupa oluyor. Vallahi arkadaşlar şu anda internet çok da güzel bir şekilde düzeldi ve şu anda ben bu sesi, yani şu an bu videoyu çekerken sabah ezanı okunuyor arkadaşlar Antalya'da. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sabah ezanı kadar güzel bir ezan yok yani. Benim kulağıma daha hoş geliyor açıkçası. Maşallah arkadaşlar namazınızı da kılın gerçekten. Namaz çok önemli bir şey. Bu arada şuradaki karakteri de alırsak çok temiz olur. Ultiyi falan her şeyi vallahi bastım arkadaşlar elimden geldiğince. Vallahi tertemiz bir şekilde onu da kestik. Şurada da bir Leon var arkadaşlar. İlk beşe kadar girdik, biraz da geriden oynayalım arkadaşlar. Çok fazla meydanda geziyoruz. Zaten Leon'un da ultisi vardı. Leon'a da biraz kıl ettik, ne oluyor? Ne oluyor derken vallahi kalp krizi geçirecektim arkadaşlar. Şimdi şuradaki Bibi ile uğraşalım biz de. Herkes onunla uğraşıyorsa biz de onunla uğraşacağız derk yapma be kardeş ya. Vallahi arkadaşlar şanssızız. Yani şanssız değil de onun nasibiymiş diyelim. Vallahi arkadaşlar daha demin çok hatalı oynadık ve adama maçı kazandırdık ama nasip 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 işler arkadaşlar bunlar. Vallahi arkadaşlar var ya, bundan kırk gün önce YouTube'a başlama kararı aldığımda demiştim her zamanki gibi yeniden tutmayacak ve O kadar emeğim çöp olacak. Hüzünlü bir şekilde tekrardan bırakacağım gibi muhabbetler yapıyordum ama bu sefer üstüne üstlük bir de günlük tuttum, not defteri gibi arkadaşlar. Vallahi iyi ki tutmuşum. Derken bu arada bizim sayemizde şurada birisi elendi ama üzerimize iki yüklü ultili bir Edgar geliyor. Vallahi çok sıkıntı. Şu anda tertemiz bir şekilde kestim bu arada akıllıca oynayaraktan. Şunu da kesebiliriz tabii ki ama tabii ki bize bağlı. Ultimiz de dolmak üzere. Yani gerçekten ultimizin yıldız gücünüz varsa temiz bir karakter ama yıldız gücünüz yoksa o kadar önemli değil. Yani oynanması biraz daha zor. Yani oynanması değil de vallahi artık şu konuşmayı da bir yapabilirsen, bir konuşamıyorum Muhittin, niye konuşamıyorsun sen? Yani yıldız gücü gerçekten arkadaşlar bu karakterlerin hepsinde çok önemli. Yıldız gücü, aksesuar, eşya, hiper şarj. Bunlar gerçekten arkadaşlar şaka maka bir yana oyunda karakterin maçı kazanmanızı sağlayan faktörlerden bir tanesi de ben ne yapıyorum ya? Vallahi şu an ölürsek arkadaşlar sıfır kupa alacağız. Ve inşallah, inşallah ben kesmişimdir. İnşallah. İnşallah ben kes... Ve abi çok şükür bu arada altıncı olsaydık sıfır kupa alacaktık. Ve yedi yüz bir kupa Kolej Savaşçısı'nda yaptık arkadaşlar. Tek seferde doksan dokuz kupa kastı Kolej Savaşçısı'na. Ve son olarak doksan yedi kupa kaldı arkadaşlar otuz altı bin kupa olmamıza ve efsanevi star hediyesi açacağız. Vallahi arkadaşlar geriye kalan doksan yedi kupayı Byron Savaşçısı ile kasacağım arkadaşlar. Byron'da yedi yüz yedi kupa olacak. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Byron Savaşçımız altı yüz doksan altı kupa ve toplam kupamız otuz beş bin dokuz yüz seksen dokuz arkadaşlar. Son olarak on bir kupaya ihtiyacımız var. Üçüncü olduğumuz zaman artı altı kazanma serisiyle beraber artı beş, yani toplam on bir kupa olmuş oluyoruz. Yani üçüncü olmamız gerekiyor. Vallahi arkadaşlar üçüncü olursak çok güzel olur gerçekten. Yani ikinci de olur, birinci de olur, hiç fark etmez ama üçüncülüğün aşağısı kurtarmıyor gerçekten. Ve şuradan iyi bir şekilde ultimizi de doldurduk bu arada arkadaşlar. Kesiyor muyuz, ne yapıyoruz? Ben yine de ne olur olmaz ultiyi falan atayım. Oyunda ne kadar hızlı bir şekilde adam eksilirse o bizim işimize, faydamıza yarıyor arkadaşlar. Artık zaten bir kişiyi de biz kestiğimize göre geri kalanlar da birbirini kessin diyerekten saklanmaya başlıyorum. Vallahi arkadaşlar ilk dörde kadar girdik, bakalım İstediğimiz hedefe ulaşabilecek miyiz derken öldük ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. <laughs> Ve görmüş olduğunuz üzere bir kupa kaldı arkadaşlar. Sadece bir kupa kaldı, şaka gibi. Altıncı olduğumuz zaman arkadaşlar sıfır kupa veriyor. Beşinci olduğumuzda da iki kupa veriyor. O yüzden mecburen ikinci olmak zorundayım. Ve şu anda hızlı bir şekilde Fang Savaşçısını keserek mi başlıyoruz? Ne yapıyoruz gerçekten? Vallahi kestik arkadaşlar adamı. Adam da bayağı bir deli olmuştur bu arada, şaka maka. Ben bile olsam deli olurdum yani. Oyun başlar başlamaz peşime bir Byron takılsa falan. Vallahi yazık oldu adama. Yapacak bir şey yok. Biz oyunumuzu oynayalım. Zaten beşinci olmaya çalışıyoruz. Son iki kişinin elenmesi gerekiyor. Hatta ya aa, zaten bir kişi daha elendi. Ve ilk beşe girdik arkadaşlar. Şu anda beşinci olmam gerekiyor ve tertemiz bir şekilde de beşinci oldum. otuz altı bin bir kupaya ulaştık sonunda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Ve Byron savaşçımızda da tek seferde yüz kupa falan kastık. Ve görmüş olduğunuz üzere o büyük olan artı doksan sekiz ile beraber otuz altı bin kupa, şaka maka bir yana. Helal olsun kendimize diyorum ve sizlerden de like atmanızı bekliyorum, rica ediyorum. Şimdi de arkadaşlar otuz beş bin kupadan otuz altı bin kupaya kadar olan bütün ödüllerimizi açmak istiyorum. iki yüz elli kredi, elli güç puanı, bin altın, elli kredi ve efsanevi star hediyesi. Bakalım bundan karakter verecek mi arkadaşlar? Diyerekten bastım ve Frank elimizde vardı zaten. Kostüm attı yüksek ihtimalle. Zaten elimizde de çok güzel bir kostümü vardı Frank'in. Taş devre Frank verdi. Çok önemli bir şey değil, artık sinirlenmiyorum arkadaşlar. Gerilmeye gerek yok, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle hesaplamak istiyorum. Bakalım elimizde yedi yüz kupanın üzerinde kaç tane karakter olmuş? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz tanesi arkadaşlar. yedi yüz kupa ve üzeri. Son olarak otuz tane kaldı arkadaşlar yedi yüz kupa olmayan karakterimiz. Ben hala şu dört tanesini de oynamadım vallahi, duruyor. Ve görmüş olduğunuz üzere profilimiz de bu şekilde ve toplamda bin iki yüz doksan da tek zaferimiz var. Ve kulüpte bu arada arkadaşlar otuzda otuz oldu. iki milyon üç yüz otuz üç bin küsür kupalarda, vallahi helal olsun sizlere. Neyse arkadaşlar, her videonun sonuna geldiğimiz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.